Sumud Filosu aktivistlerini temsilen Sayın Sümeyra Akdeniz Ordu'yu huzurlarınıza davet ediyorum. Buyursunlar efendim. Bu anlamlı ödülü Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin takdim edeceklerdir. Buyurun Sayın Bakan. Sumud Filosu aktivistlerimiz var. Sayın Semani Sönmez Yaman, Sayın Ramazan Tunç, Sayın Yusuf Öztürk, Sayın Yıldız Soylu, Sayın Abdülsamet Turan ve ismi bize ulaşmamış diğer Sumud katılımcılarını.
Gördüğünüz üzere aslında şahsi olarak değil, kolektif bir bilinç adına bu ödülü teslim alan kişiyim. Aslında bu ödülü en çok hapisteyken düşündüğüm, onurundan vazgeçmeyen kadınlara ithafen teslim almak istiyorum. Bu kararlılık sumut anlamına geliyorsa bu yoldan da bedel ödemek suretiyle dahi olsa vazgeçmeyeceğimizi bu kolektif bilinç adına tekrar söylemiş oluyorum. Ama sumut tam olarak bu demek aslında. Kararlılıkla, sebatla yoluna devam etmektir. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum.